Yat ve uyu. Yat ve uyu. Bu karanlık, bu uzun kış gecelerinde, soğuk, buzdan bir perdeyle süslerken camı, dolaşırken birçok siyah gölge odamı, damarımda kurşunlaşıp donarken kanım, yine seni düşünmekle geçer zamanım. Bu kimsesiz, bu mahzun kış gecelerinde, serpilirken pencereme avuç avuç kar, İçerimde hicranlardan bir nehir akar. Karların da lambam gibi rengi sarıdır. Onlar, onlar yırtık bir mektubun parçalarıdır. Rüzgar sana yazdığımı geri getirdi. Pencereden dondurucu bir nefes girdi. Rüzgar yaptı her çatıda ayrı bir makam. Yine, yine senin hayalini gördüm bu akşam. Hançeremden alev gibi çıktı bu çığlık. Git, git istemem, git istemem. Çık odamdan, çık. Ah, ne dedim? Hayır, hayır gitme, hayır gitme gel. Ben git dedim, dedim ama sen işitme gel. Sensin beni en onulmaz yerlerimden vuran. Fakat sensin yine boş ömrü dolduran. Bu çılgının senden başka muini var mı? Gitme, gitme. Beni senden başka kimse anlar mı? Gözlerimi sen ki başka bir ufka açtın. Neredesin ya? Neredesin ya? Ah, ah neden kaçtın? Yapayalnızım. Etrafımda yok senden bir iz. Odam sessiz. Dışarıda yağan kar sessiz. Bu geceler dayanılır gibi değil ki.
Ey şimdi bu satırları dinleyen, bil ki ıstıraplar 100 katlı kış gecelerinde, fakat kızgın yanardağlar çıksa bağrımda, senin için ben her derde katlanırım da, derim ki bu gecelerin ızdırabıyla ben ağlasam, harap olsam, çıldırsam bile sen ateşli vücudunla ısınan rahat. Yatağımda bir rahibe saffetiyle yat. Yat ve uyu. Yat ve uyu. Bu tatlı kış gecelerinde. Yat ve uyu. Uyu. Bu tatlı kış gecelerinde.